ASELSAN durdurulamıyor. Leopard tanklarından sonra Marder'e Türk dokunuşu geliyor. Türk savunma sanayinin omurgası niteliğindeki ASELSAN, Güney Amerika hamlelerine bir yenisini daha ekledi. Şili ordusundaki Leopard tanklarının modernizasyon işini alan şirket, şimdi Alman yapımı zırhlı muharebe aracı Marderler için kolları sıvadı. Türk savunma şirketleri Güney Amerika'da stratejik hamleler yapıyor. Şili ordusu envanterinde bulunan Alman yapımı Leopard tanklarının modernizasyonu için iki bin yirmi üç yılında bu ülkeyle sözleşme imzalayan ASELSAN, yeni bir adım daha atarak zırhlı muharebe araçlarına talip oldu. Leopard iki A dörtlere Aselsan'ın yaptığı güncellemeden memnun kalan Şili yönetimi, zırhlı muharebe aracı Marder bir A üçlerin modernizasyonu için de Türkiye'nin kapısını çalma aşamasında. Şili Silahlı Kuvvetleri'nin kullandığı yüz yetmişten fazla Marder için Santiago yönetimi Aselsan'la görüşme yürütüyor. Güney Amerika merkezli savunma haber platformu La Trinchera, Şilili yetkililerin Alman Marderlerin modernizasyonu konusunda Aselsan'la görüşme yürüttüğünü duyurdu. Şili ordusu Almanya'dan sonra en büyük Marder bir A üç filosuna sahip. Şili'de Leopard tanklarının güncellenmesi için Almanya yerine Türkiye'nin tercih edilmesi Berlin'de büyük rahatsızlık yaratmıştı. Bu nedenle Almanlar Şili'ye yeni tank ve platform satmayı teklif ederken sözleşmeye Aselsan'la modernizasyon anlaşması imzalanmamalıdır şartını ekledi. Ne var ki Berlin kaynaklı bu rahatsızlık Şili yönetimini Aselsan'la çalışmaktan alıkoymaya yetmedi. Marder modernizasyonu neleri kapsıyor? Leopardlara ASELSAN dokunuşu Proaco projesi kapsamında sürerken, Türk mühendisler şimdi Alman Marder araçlarını da elden geçirmeye hazırlanıyor. Güney Amerika savunma medyasına yansıyan bilgilere göre Marder bir A üçlerin keşif gözetleme, optik sistemler, elektronik ve haberleşme aygıtları yenilenecek. Araçlara lazer ikaz alıcısı L I A S dört yüz entegrasyonu planlanıyor. Zırhlı Marder'e lazer güdümlü bir silahın yönelmesi halinde sistem, içerideki personele uyarı yollayarak hızlı önlem alınmasını sağlıyor. ASELSAN L I A S dört yüz tehdidin kaynağını ve yönünü yüksek hassasiyetle belirleyebiliyor. otuz üç ton ağırlığındaki Marder'lerde dış zırhların güçlendirilmesi de gündemde. Bu doğrultuda Türk kara araçları için reaktif ve reaktif olmayan zırhlar üreten Roketsan'ın devreye girmesi ve otuz milimetrelik zırh delici mermilere karşı koruma sağlayan gelişmiş çözümler sunması bekleniyor. Marder zırhlı muharebe araçlarının savaşma yeteneğinin geliştirilmesi için araçların üzerine nefer kulesi eklenmesi seçeneği tartışılıyor. Nefer gibi yirmi beş veya otuz milimetre çapında otomatik top kullanan uzaktan komutalı silah sistemi SARP da Şili ordusunun önündeki seçenekler arasında bulunuyor.
Marder araçlarına termal nişangah sistemi, elektrooptik kamera, lazer mesafe önleyici gibi yeni nesil unsurlar da eklenecek. Şili envanterinde yüz kırka yakın Leopard iki A dört tankının modernizasyonu ise görüş aygıtları, atış kontrol ve nişangah sistemleri güncellenmesini kapsıyor. Tanklara aynı zamanda Sarp uzaktan komutalı silah sistemi ile lazer uyarı cihazı da ekleneceği ifade ediliyor. Güney Amerika ülkesi bu modernizasyon sürecinde teknoloji paylaşımıyla bazı teknik kabiliyetler de elde edecek.